Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani Bismillahirrahmanirrahim diyerek söze başlayalım. Çok önemli bir konu. Hele günümüzde. Sosyal hayatın rahatlıkla idame ettirilmesi için birbirimizle çok daha ünsiyet içinde iletişimde bulunabilmemiz için son derece önemli bir tembih. Allah Zülcelal Hazretleri Nur Suresi 27. ayette Ey iman edenler! Kendinizi tanıtıp izin almadan ve içinde oturanlara selam vermeden kendi evlerinizden başka evlere girmeyin. Sizin için daha iyi olan budur. Umulur ki düşünüp anlarsınız buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Bir genç yaşından dolayı bir kimseye saygı gösterirse, Allah da yaşlanınca kendisine saygı gösterecek kişiler takdir eder. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Müslüman, Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Birbirini sevmede, birbirine acımada ve birbirine şefkat göstermede müminler bir vücut gibidir. Vücudun bir uzvu rahatsız olunca diğer uzuvları da ona ortak olur. Kardeşler, günlük hayatımızda birbirimizin haklarına saygı göstermeliyiz. Saygısızlık giderek toplumumuzu zehirleyen bir davranış şekli. Belki bilerek yapmıyoruz ama farkında olmadan pek çok saygısızlığa imza atıyoruz. Toplumsal selametimiz için, bir arada ortak ve huzurlu yaşayabilmemiz için birbirimizin hak ve kurallarına riayet etmemiz lazım. Saygı ve muhabbet olmadan toplumsal selamet asla söz konusu olmaz. Dolayısıyla davranışlarımızla toplumun huzurunu kaçıracak eylemlerden uzak durmamız lazım. Saygı ve hürmet.